Çünkü <laughs> şey.
Sevgili deistler demiş. Baba ben buradan iki takipçiyle isyan mı çıkartacağım Türkiye'de?
<laughs> Yok.
Gözünü seveyim ya. Bu videodan içeri alınırsam çok gülerim yani.
Üç tane.
Şimdi bu iyi bir çocuk mu oluyor? Ben bu çocuğu döverim ya.
Niye? Niye?
O zaman herkes sakin olsun be.
Sakin olsun. Yok yok, yani alakası.
Aa, ezik de değilim yani.
Değil mi?
Sen konuş babacığım, sabaha kadar dinlerim.
Oo, ne diyeyim? Bir dakika ne?
Abarttım yani, o kadar dayanamam.
Ne diyecektim ya? Bir dakika.
Nasihat gibi algılama dedim bana. Bir nasihat verecektim büyük ihtimalle.
Yok yok. Sizin
Anne okuyamıyorum, biraz daha kaldım. <laughs> Ya ben nereye doğdum ya? Gel sarılalım.
bir dakika.
<laughs> Ben niye bu kadar samimi olduk bu sefer?
Baş. Ekranı herhalde. He? Ekrandan dolayı mı?
Ayarlayamadım. Bir şey oldu.
Yani geçenkinden daha samimi değil mi ya?
Çok fazla samimi oldum.
Çok.
Şöyle döneyim ben.
Tamam, ben de şöyle. Böyle iyi mi?
Ha, böyle birbirimize dönelim. Kanalımın <laughs> biricik konuğu.
Biricik.
Biricik bir tane.
Değişmeyen, öyle mi?
Değişmeyen.
Tepe tepe kullan.
Evet, konuyla beraber yeni bir video çekiyoruz. Acaba ne? Ne?
<laughs> Ne?
<laughs> Kuşak çatışması.
Kuşak çatışması yine.
Yani ne olabilir ki?
Şöyle, bugün neyi konuşacağız?
Bugünkü konumuz şu. Kuşaklar neden çatışıyor? Biz iki kuşak olarak neden çatışıyoruz? Neden anlaşamıyoruz? Neden birbirimizi hiç anlamıyoruz? Neden birbirimize sinirleniyoruz? Neden <laughs> bunların hepsini konuşacağız?
Evet. Yani biraz fazla biriktirmişsin, evet.
Biriktirmişim, özür dilerim.
Biraz tamam.
Ve bunun hakkında bir sürü makale var. İnanır mısın bilmiyorum.
Bu sefer hazırlandın mı sen? Ne yaptın yani?
Biraz baktım.
Bak, benim kanaatimi mi önce almak istersin?
Evet, sence iki kuşak neden çatışıyor?
Biz niye iletişemiyoruz?
Evet, biz neden iletişemiyoruz?
E tabi bunun bir sürü sebepleri olabilir ama ben kendi açımdan, kendi bakış açımı söyleyeyim.
Hayır, söyleme. Sence biz bu konuda ne düşünüyoruz? Empati yaparak gideceğiz.
Ha, yani ben sizin yerinize kendimi koyarak mı söyleyeyim yani?
Evet. Bence bu güzel oldu.
Tamam. Sen sen de bizim sen de e, bir genç olarak bizim kuşağın yerine kendini koy.
Mükemmel fikir.
Öyle der. Peki öyle.
Şimdi mi geldi aklına?
Şimdi şimdi geldi. Şimdi geldi. Bu çok önemli bana göre. O bir örnek vermiştim ya hani. E...
Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
Tamam. Yani hayır, evde yani şimdi şöyle Afra lütfen bak yine başladın yani.
Hayır, ev mi?
Konunun anlaşılması için söylediğim şeyler bu. Ya çok meraklı değilim ben o, o örnek vermeye yani.
Neden hep ev üzerinden örnek veriyorsun?
E daha anlaşılsın.
Çocukluğunda evle alakalı bir travma <laughs> yaşamış olabilir misin? Neden çatışıyoruz?
E, büyük bir ihtimalle şöyle, ön yargı. Bu geri kafalı, değişime ayak uyduramayan, ondan sonra muhafazakar, donuk, aktif olmayan bir insanlar grubu diye bir ön yargı besliyorum ben. Benden önceki kuşağa. Zannediyorum buradan kaynaklanıyor. Kulak asmıyorum. Ha yine aynı şeyler falan gibi. Birinci neden bu diye düşünüyorum.
Evet, saygı duyuyorum.
Ya ben bana hala çocuk muamelesi yapıyorsunuz. Aradaki fark Aradaki fark kapanmadığı için, halbuki çocukluktan çocuklukta daha edilgendir insan. Daha anne babanın kontrolü altındadır doğal olarak bebeklikten, ama gençlikte o bir ara dönem aslında ya. Çok kötü bir de dönem <laughs> aslında yani, yanlış anlamayın ama. Çünkü orada bir, bir kendini ispatlama, kanıtlama, ben varım deme için çırpınır çocuk. Oysa bizim nesil onu hala çocuk görür yani. Ve çocuktur onun gözünde yani. Orada bir ciddi bir problem var bana göre. Çocuk çünkü büyümüştür veya büyümeye devam etmektedir. Gençlik tam bir ara dönem bana göre. Hala fizyolojik ve psikolojik değişiklikler oluyor aslında. Onun o gerilimini yaşarken ve ben varım demeye çalışırken, benim farkında olun falan diye çırpınırken çocuk, yani diğerleri kulak asmaz yani. Diğer bizim kuşak kulak asmıyor yani.
Evet.
Bu da çok büyük bir problem bana göre. Üçüncüsü, bizim nesil yani iş ve koşuşturmadan ve hayatı tamamen para kazanmak, iş filan zannediyorlar herhalde. Hayatının bütün alanını o kapsayınca aileye ve çocukların gelişimine, çocuklarla ilişkiye, iletişime zaman kalmıyor sanki. Tırnak içerisinde diyorum zaman kalmıyor. Aslında o zamanı oluşturmuyor. Baba olmayı para vermek zannediyor. Doğru tespitler yaptım mı?
Güzel.
Bilmiyorum.
Evet, yani bence doğru. Çok eksik var <laughs> ama doğru.
Çok eksik, evet. Ama ön yargı sizde de var, bizde de var.
Evet.
Bizdeki ön yargı ne? Ya bunlar, ya bunlar adam olmaz.
Bunlar adam olmaz.
<laughs> Aslında gençleri, değil mi?
Bence de.
Gençleri durağanlaştırmak ve bizim sözümüzden çıkmayan kişiler olarak algıla. Şimdi öyle bir hayal edelim. Bizim kuşağın sözünden çıkmayan, her dediğini yapan silik, ezik bir yok yok alakası yok.
Aa, ezik de değilim yani <laughs> şimdi bir saniye.
<laughs> Yani
Sizin her dediğinizi yapıyorum ama kendim istiyormuşum gibi kendimi ikna ediyorum.
<laughs> yok, alakası yok.
Ve öyle yapıyorum yani.
Alakası yok canım. Hala bak yine böyle bir baskıcı bir ailede falan gibi. Öyle mi?
Yok. Sadece zincirle şu an ayağım bağlı.
Şimdi bir an düşünelim mi Afra?
<laughs> Neyi düşünelim?
Şöyle düşünelim. Bizim kuşağın her dediğini yapan, silik, ezik, hep anne baba sözü dinleyen, tırnak içerisinde söylüyorum bütün bunları.
Evet, sevmem. Sözünde duran. Şimdi bu iyi bir çocuk mu oluyor? Ben bu çocuğu döverim ya.
Niye? Niye? <laughs> Niye?
Ya kendi fikri olmayan, ezik, böyle benim sözümden çıkmayan bir çocuğu ben döverim yani.
Evet, değil mi yani?
Evet, ya bir karşı gel, bir de ki anne baba işte ne bileyim.
Bir dakika, karşı gel falan, bir dakika.
Bir, <laughs> bir arabayı kaçır falan.
Bak kelime, yok bir dakika, bir dakika, kelimeleri güzel seçelim lütfen. Şimdi burada insanları anne babaya isyana, o çok kötü bir şey.
Baba ben buradan iki takipçiyle isyan mı çıkartacağım Türkiye'de, gözünü seveyim ya.
<laughs> Yok. Hayır, hayır, hayır.
Zaten full siz dinliyorsunuz beni yani.
Ama her şey sosyal medyadan çıkıyor biliyorsun. Üç
Bu videodan içeri alınırsam çok gülerim yani.
Anne babayı sevmek, ona hürmet etmek, saygı göstermek. Bu çok farklı bir şey. Onunla aynı fikirde olmak farklı bir şey. Bunları niye karıştırıyoruz?
E tamam, biz de böyleyiz zaten.
E tamam.
Ama biz de böyle. Biz neden bu videoyu çekiyoruz? İnsanlar da böyle değil. Birbirlerini dinlemiyorlar.
Sen kaç evde düşünüyorsun da bizim gibi oturup babasının yanında kalkıp da işte baba hayır diyebilecek birini ya da hayır kabul edecek birini.
Ee, öyledir. Çok yanlış bir şey. Bunu, bunu kabul etmem mümkün değil. Benim kendi kuşağım açısından söylüyorum. Bunu kabul etmem mümkün değil. Bu çok büyük bir yanlış.
Ve dayatıyorlar.
Çünkü toplumun dinamiklerine ni köreltmek aslında.
Evet.
Ya bırakın, bırakın fikirlerini e, ifade etsinler.
İşte.
Ama Afra bence var ya, bu videoda bizim vereceğimiz en önemli mesaj iletişim, yani koparmamak.
Evet.
Yani kuşaklar arasındaki iletişimin kopması demek vahim bir durum ve toplumun geleceği açısından çok endişe verici bir durum.
Şimdi ben düşüncelerimi söyleyeyim. Müsaade edersen.
Din estağfurullah.
Babacığım müsaade edersen ben de düşüncelerimi <laughs> söylemek isterim.
Esta, estağfurullah, estağfurullah ne demek? Ne demek? Ama benim çizdiğim çerçevenin dışına çıkmadı.
Büyükler. <laughs> Afra konuşmuştuk bunu. <laughs> Bak arkada yazıyor, annen tutuyor orayı oku diyor.
<laughs> Ben Bak Afra, benim çizdiğim çerçevenin dışına çıkma.
Tamam baba.
Tamam mı?
<laughs> Şimdi bence baba <laughs> unutacağım bak diyeceklerim zaten yani ne biliyorum.
Sakın ha. Söyle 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 söyle. Rahatça söyle.
Şöyle bence sizin nesil senin dediğin gibi bizim büyüdüğümüzü anlamıyorlar, fark etmiyorlar. Tamam bunu anlayabilirim ama büyükler kendi gençliklerini unutuyorlar. O zamanlar ne hissettiklerini, nasıl olduklarını. Ya şimdi sen mesela benden elli yaşında birinin olgunluğunu bekliyorsun.
Ben beklemiyorum canım.
Ya hayır yani kuşak olarak <laughs> söylüyorum.
Ha tamam. Tamam.
Ya mesela bir olay oluyor.
Kuşak olarak değil. Tabii.
Sen bana diyorsun ki Afra bunu böyle yapmalısın. Yani ben onu yapabilsem zaten ermiş <laughs> olurum.
<laughs> Değil mi yani? Değil mi?
Evet yani bana diyorsun ki böyle davran. Mesela ben nasıl öyle davranabilirim? Ben yirmi dört yaşındayım.
Sen koskoca bir elli yılı geride bırakmışsın. O tecrübeyle, o olgunlukla bakıyorsun.
Tabii. Ama siz diyorsunuz ki böyle düşün. Bu sorumluluk, bu bilinçte ol. Olamaz. Mümkün değil. <laughs> Bizim de bir elli yılı geride bırakmamız lazım bunun için. Ben böyle düşünüyorum.
Bir başka konu ne biliyor musun? Ben yine kendi kuşağımızı eleştireceğim. İyi.
Seve seve dinlerim buyur.
Yok. <laughs> Yok. Yani gençlerden e, mükemmel olmasını beklerken ahlaki olarak, davranış olarak, kariyer olarak bütün hayallerini onların üzerinde gerçekleştirmek istiyor filan.
Kendi yapamadıklarını belki onda görmek istiyor.
Yapamadıklarını da evet. Bu büyük bir yük aslında çocuk için. Ama bence bunları yapacağına kuşağa güzel bir örnek olmak, davranışlarına örnek olmak. Meselenin bence özü bu. Başka?
<laughs> Çok hoşuma gidiyor.
Sizin kuşak ne? De bu yani, değil mi?
Evet. <laughs> Bizim kuşak, bizim kuşakta hiçbir sorun yok.
Hiçbir, hiçbir sorun yok sizin.
<laughs> Mükemmel bir kuşak. Sen konuş babacığım, sabaha kadar dinlerim.
Değil mi? Oo. Ne di?
Abarttım yani, o kadar dayanamam.
Bir dakika ne? <laughs> Ne diyecektim ya? Bir dakika.
Nasihat gibi algılama dedim bana. Bir nasihat verecektim büyük ihtimalle.
Yok. Yok.
Benim öyle algılamamamı istediğin için ilk önce böyle girdin.
Ee, Ben mesela hatırlıyorum, bir genç bana yakınmıştı yani. Babam bana hiç sarılmadı falan diye mesela.
Ay ağlarım, bana söyleme. Ben çok üzülüyorum öyle çocuklara.
Evet. <laughs> Mesela yani şimdi babası sevmediğinden mi sarılmadı ona aslında? Yani yok. E şimdi bizim kuşak bir düşünsün bakalım yani çocuklarına en son ne, ne zaman sarıldılar? Ne oldu? Bir dakika.
Gel sarılalım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Çok üzüldüm.
Mesela yani çok küçük gibi geliyor ama çok önemli bir şey.
Evet, çok önemli.
Çok önemli bir şey.
O bakımdan çocuklarınızı sarıl falan diye.
Tabii sarılın.
Şu an herkes böyle pause yapıp sarılsa çok mutlu olurdum ha.
Pas. Pas yap ve hemen git sarıl değil mi? Evet.
Ya da ailece diyorlarmış şöyle birbirlerinin gözlerine bakıp.
Yani ne bak <laughs> hemen sarılıyorlarmış tamam. Yani
Mesela sizden bir önceki nesil çok ilgisiz. Büyük ihtimalle siz de onlara kızıp biz işte böyle olmayacağız.
diyor, yoğuruyor seni.
Biz çocuklarımıza çok ilgileneceğiz falan deyip böyle oldunuz.
Belki de ondan, evet. Yani. Ondan.
Anneannelerimiz, babaannelerimiz. Ben nasıl konuşayım şimdi onlarla? Yanlış, çok yanlışa doğdum ben ya.
Çok öyle mi?
Ben çok yanlışa doğdum. Neyse hayırlısı böyle. Benim de sınavım buymuş falan.
Sınav.
<laughs> Siz niye hep başarılısınız ya? Vallahi sinirim bozuldu bak şimdi.
<laughs> Nasıl başarılı? Yok ya siz sen
Sizin jenerasyona bakıyorum. Sanki hiç X üniversitesi falan yok yani. Hep kötü üniversite söylemeyeyim diye şey yap.
zaten üniversite yoktu ki yani yani üniversite çok yoktu yani.
Ya yoktu da hepsi mi iyiydi üniversitelerin? Kim olsa Boğaziçi mezunu, ODTÜ mezunu, Oxford mezunu, Harvard mezunu, tamam mı yani?
Kim olsa mı? Yok canım ya o benim arkadaşlar <laughs>
Tamam sen ve senin arkadaşların. <laughs> Tamam ama yani sonuçta var yani. Ya ben nereye doğdum ya? Ben çok üzülüyorum. Şimdi siz almışsınız çıtayı buraya koymuşsunuz. Şimdi ben ne yapabilirim yani? Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Ama yaptın ya.
Şimdi mesela
Sen de sen de şeref öğrencisi olarak mezun oldun yani. Tebrik ediyoruz.
kendimden bahsetmeyi hiç sevmiyorum.
Yok.
Söylediğin için teşekkür ederim o yüzden.
Başarılar <laughs> yani sen de başarılı, sen de başarılı.
<laughs> Ama hayır, şunu demek istiyorum. Şimdi mesela böyle üniversitelerden başarılarla mezun oldukları için, şu an çok iyi yerlerde oldukları için çocuklarına mesela sanki üniversite mezunu çocukları, iyi bir üniversiteden mezun.
He, evet.
Çocuklarına sanki çok başarısız, işte aptal muamelesi yapıyorlar mesela.
Olmaz. Türkiye'de zaten bizim kuşağın özellikle bu şeyi biraz kompleksi var bizim kuşağın. Onu da kabul etmemiz lazım.
Evet.
Yani kendilerinin isimlerinin önüne title koyma merakı mesela bir kompleksin eseri bana göre yani. Amma konuştum ben de ya Afra.
Kesinlikle. Evet.
Ha? Ya.
Herkes, önünde title olan herkes ağlıyor şu an.
<laughs> İşte Türkiye'de yaşanmaz ben bırak. Nereye gidiyorsunuz Afra?
Uf, onlar, ben onlarla ilgili <laughs> kavimler geç.
Kavim gibi. Kavim, kavimler.
Benim hiç gelemediğim şey ama bizim kuşakta genel olarak orada yaşama hayali falan var.
İşte onu diyorum. Yani,
Evet, bilmiyorum. Bizim kuşak çünkü yapıcı değil. Bırakıyor mesela, zor ya hani bozulmuş bir şey düzeltmek.
düzeltmek.
O yüzden hemen ha bu bozuldu, hop yenisini. Hani o yüzden yurt dışında yaşamak onlar için bu kadar önemli.
Ha kolaycılık aslında.
Evet, kolaycılık tabii.
Kolaycılık. Her her olaya öyle bak. O
E şimdi ben gidersem, sen gidersen, o giderse ne olacak bu memleketin <laughs> hali?
bu ülke. Oo.
Doğru bir şey dedim değil mi?
Aferin Afra. Çok güzel şey.
Tamam.
Ama sizin
Anne okuyamıyorum, biraz daha kaldım. <laughs> Burada doğdun, burada okudun, burada büyüdün. Bu kadar buradan aldın, aldın, aldın. Vermeye başka yere gidiyorsun.
ben gidiyorsun. Tebrik ediyorum.
Ya o adamlar da seni kullanmak için çağırıyor zaten yani.
Tebrik ediyorum.
Yoksa senin kara kaşına, kara gözüne <laughs> kimse hasta değil yani.
Çağırmıyor tabii.
Hele Türksün bir kere, kimse seni sevmiyor.
Tabii. Yurt dışına tabii gitmek gerekir. Eğitim almak, oradan almak için gitmek gerekir.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Afra taraf değiştirdim babanla birlikte.
Aynen öyle, etkilendi. <laughs> Etkilendi, etkilendi.
Hayır, taraf değiştirmedim.
Yok yok. Toplumda şey kaygıları falan var ya. Ne oluyor? Ateizm, deizm. Ya böyle bir entelektüel bir sorgulamanın sonucunda gelmişti. Görmedim ben. Varsa arkadaşlarım öyle bir deist, deizm, ben deistim falan diye böyle entelektüel bir şeyden sonra ooo, oy, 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 oy.
Var. Var var. Oho! Sen tam yerine geldin şu an.
Gelsinler o zaman. Gelsinler bize de anlatsınlar.
Benim arkadaşlarım genel olarak genel olarak deistler.
Çünkü şöyle ben siz genel olarak ya yanlış anlamada ama ne olur bir şey söyleyeyim mi?
Ben yanlış anlamıyorum. Ben de onlara bir sürü şey <laughs> söylüyorum.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bak. İşte bu tam da söylediğim şey. Ben şimdi bizim kuşak bunu ciddiye alıyor, ben ciddiye almıyorum. Bak onları ciddiye alıyorum da ben ciddiye almıyorum bunu. Şimdi deizm dediğin şey yani bir temel olan bir şey değil ve çok çok şey yani çok komik geliyor.
Ve bak en başta bizim neslin ne düşündüğünü anlatayım. yirmi üç yaşındasınız. Hatta bu konular açıldığında on sekiz yaşında ne okumuş, ne görmüş, ne yapmış olabilirsiniz. Hepsi falan böyle şey diyor. Ben bu Kur'an'ı beş kez okudum falan. <laughs> Allah kabul etsin kardeşim. Sinirlerim bozuyor çünkü. Tamam onu oku, öbürünü oku, öbürünü oku. Kimse sana bir şey demiyordu. Yani sen on sekiz yaşına kadar kaç tane kitap okumuş olabilirsin zaten.
Şimdi bu yok. Bence ne biliyor musun?
Bu ateistlikten çıktı bu arada. Sonra onun artık savunulacak bir tarafı kalmayınca deizme.
Aha. O daha komik o.
Ee, işte ama hani
Güneş var ışıtmıyor.
evet.
<laughs> Onun için ben çok ciddiye almıyorum. Yani çünkü bu benim farkıma varın demektir. Başka bir şey değil. Yani bu onun için felsefi olarak bunun ciddiye alınacak bir tarafı yok. Ben onu söyleyeyim yani yanlış anlaşılmasın sizin kuşak. Tespitleri doğru. Şöyle bakıyor, bizim kuşaktaki tutarsızlıkları görüyor.
Hı, evet.
Yanlışlıkları görüyor. Söylemleriyle eylemlerinin farklılığını görüyor. Tutarsızlıklarını. O etik olmayan davranışları görüyor.
Ben bu değilim diyor.
Ona tepki, ben bu değilim diyor. Yani ben ben senden değilim diyor. Din buysa ben dinsizim diyor yani. Tespit aslında doğru çocukların, gençlerin bence. Ama çıkardığı sonuç yanlış. Yani buradan öyle bir şey sonuç çıkmaz yani, onu söylemeye çalışıyorum.
Aynen. Ten.
Ben bunu geçici, konjonktürel bir tepki olarak görüyorum. O genç belli bir yaşa geldikten sonra bu fikirlerin hiçbiri kalmaz, onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü temeli yok.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Bakıp göreceğiz. Bütün deist arkadaşlarım takipteyim.
Çok gördüm. Hepsini tek.
<laughs>
Bak çok çok iddialı söylüyorum. Hayır, hayır bunu ben şey için onlara sakın ha yani aşağılamak için söylemiyorum yani söylemiyorum.
Hayır canım, yanlış anlayacaklarsa bunu izlemezler zaten. Arkadaşlarım benim zaten.
Söylemiyorum. Yani bu bunun bir felsefi olarak, ontolojik olarak yani nereden bakarsan bak böyle bir temeli yok yani bu doğru tespitler.
Ya tespitleri doğru olabilir ama şimdi sen bir dine inanacaksan ona bakıp birine bakıp yapmazsın bunu. Dine bakarsın yani.
Biraz önce söyledim ya, biz varız demek.
Evet.
Başka bir şey değil. Onun için bunun altında sağlam bir zemin yok. Onun için geçicidir diyorum. Gençlik dönemi geçtikten sonra sakin olsun, sakin olun.
O zaman herkes sakin olsun ne? <laughs> Tamam biz varız, tamam mı?
<laughs> Sakin olsun.
Genç, geçtikten sonra.
Bizi görüyorlar.
Ne kadar iyimser bir yaklaşım.
Aynen. Yo yo ben aynen böyle bakıyorum.
Kamerayı kapatıyormuşuz. Sen deist misin falan diyor.
<laughs> Yok canım. Şey yeterince oldu mu?
Yo, devam edebilirsin. Sileceğim zaten yarısını. Ne yapalım ama sabaha kadar seni mi dinleyelim?
Tamam.
Bu kadar.
Nasıl nasıl neyimi tebrik etsin?
Tebrik ediyorum.
Tebrik edecek ne var?
Tebrik edecek ne var? Bence sen senin kuşaktan sen değilsin.
Yani şöyle
Sen uzaylı falan olabilirsin.
yani <laughs> yok yok.
<laughs> Yani neden anlaşamıyoruz? Neden çatışıyoruz? Çünkü bir, birbirinizi dinlemiyorsunuz. İki, empati yapamıyorsunuz. Şu an özet geçiyorum. Üç, bunların hiçbirini anlamadıysanız tekrar videoyu başa alıp izleyebilirsiniz. Size burada tekrar özet <laughs> geçecek halim yok. Kapatmak ister misin?
Yine mi bana kapattıracaksın?
Ya bilmiyorum, bu bir gelenek haline geldi.
Öyle mi?
Evet.
Evet peki.
<laughs> Sevgili deistler demiş.
Bugünkü <laughs> evet efendim kuşak çatışması videomuzun sonuna geldik. Ee, yine ben Afra'ya çok teşekkür ediyorum. Beni konuk olarak davet etti.
Ben de sana çok teşekkür ederim.
Kabul et.
Beni kırmadıp geldi, kırmayıp geldiğin için.
Geldim. Evet. Ee, bu konukseverliğin için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum editte de bu konukseverliğimi göreceğiz.
<laughs>
Evet.
Elif'te sen hiç yok musun mesela? <laughs> Sadece ben.
<laughs> Aynen öyle. Efendim eğer e, sohbeti beğendiyseniz lütfen şu işaretin olduğu beğeni tuşuna basın ve abone olun. E, kaç, kaç kişi beni telefonla arıyor? Ya diyorum ki beni telefonla niye arıyorsunuz? İzlemişler. Beğen. Orada bir like diye bir şey.
Ya siz telefonla arayın da benim cebim para mı görüyor?
Bir daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.
<laughs>